Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. İksibul Formülsüz Problemler Kampı 6. gündeyiz. İlk 5 gün zorladı, daha doğrusu 5. gün zorladı. Bizi şöyle bir sağdan sola vurdu ama 6. gün tekrardan biraz daha basit kısımlardan başlayacağız. Bugün senaryo bazlı soru vardı. Özellikle rutin olmayan problemleri göreceğiz. Yaş problemlerine yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Herkesin sevdiği en kolay soru vardır onda. Rutin olmayan problemlerde hemen sayfa kaçlardaydı? 60'larda mıydı? Evet, burada hemen gösterelim. Nereden mesulsünüz? Biz bitirdikten sonra neler yapacaksınız? Sayısal mantık problemleriyle başlamışız 252'den ve bugün geleceğimiz soru kısımda soruların bir kısmını sizler için çözeceğiz, açıklayacağız ama sonrasında sayfa 262'ye kadar olan problemlerin tamamını çözecek ve yarın o şekilde karşımıza geleceksiniz ki bir şeyleri öğrenmiş olalım, ilerlemiş olalım. Uzatmıyorum, başlayalım. Ne denklem kurmadır ne kesirdir ama böyle sorular ÖSYM tarafından soruluyor. Bunlar tam anlamıyla sayısal mantık. Yani kafamızı kullanarak neler yapabileceğimizi düşüneceğiz. Bir zar var. Aslında zarların hepsinde aynı şey vardır. Zarlarda karşılıklı yüzlerin toplamı 7'dir. Diyor ki bu zarı bir altıgen, yani altıgen değil de neydi onun adı, küp olarak düşünürsen. Açılmış hali aşağıdakilerden hangisi olabilir? Biz burada şunu düşüneceğiz. Mantık olarak karşılıklı sayıların toplamı 1 ise, bu 7 ise bu karşılıklı ifadeler komşu olabilir mi? Olamaz değil mi?
Olamaz.
İki komşu, yani zarı şöyle düşünelim. Atıyorum. Şurada bir tane nokta varsa aşağıda kaç tane nokta olacaktır?
6 olmaz.
6 tane nokta olacaktır. Şurada 6 tane olursa olmaz.
Olmaz.
O zaman burada yakalayacağınız nokta şu olmalı. Kapattığınızda karşılıklı gelen noktaları görebiliyorsanız en mükemmeli. Göremiyorsanız toplamları 7 olanlar komşu olamazlar. Buradan gidebilirsiniz. İlk şıkka bakalım. Bir kere 2 ile 5 kapatınca karşılıklı gelecek.
Hı hı.
Bunu görebilirsiniz. 3 ile 4 de kapatınca karşılıklı gelecek. 1 ile 6'da cevap A şıkkı.
Direkt şey.
Ama diyelim ki bunu göremediniz. Hocam ben kafamda hayal edemiyorum. Gerçekten bazıları için 3 boyutlu katı cisimleri hayal etmek diğerlerine göre daha zor olabilir. O zaman şunu düşüneceksiniz. Toplamları 7 olan 3 ile 4 komşu olamazlar.
Hı hı.
Çünkü katlandığında karşılıklı gelmeyecekler. Burada 3, 5, bakın şurası 3, 4. Bunlar katlandığında 3 ile 4 ne olacak yine?
Komşu olacak.
Komşu olacak. Katlandığında karşılıklı gelmeyecek. 5, 2 komşu olamaz. 5, 2 komşu olamaz. Bu şekilde de gidebilirsiniz. Güzel çözüm galiba.
Evet, gayet güzeldi hocam.
Bizim öyle hayran hayran bakıyorsunuz. <laughs> Peki, buyur.
Evet, yanıcı ucu şekildeki gibi kırmızı olan 12 tane kibrit çöpü aşağıdaki gibi dizilmiştir.
Bu kibrit çöpleri sadece yanıcı uçlarına alev almakta ve alev alan kibrit çöpünün tamamı yanmaktadır. Ayrıca yanan bir kibrit çöpündeki alev kibrit çöpünün yanıcı olmayan ucuna ulaşınca o uçta başka bir kibrit çöpünün yanıcı ucu varsa bu kibrit çöpü de alev almaktadır. Buna göre P ile gösterilen kibrit çöpü yanıcı ucundan alev aldıktan sonra son duruma kadar kendisi dahil kaç tane kibrit çöpü yanar?
Şimdi öncelikle şuradan yakacağız.
Hı hı.
Ama şunu unutmayın. Buradan yaktık ya. Hocam burada ateş var ya, şunlar da yanmaz mı? Hayır. Bu kibritlerin özelliği yanıcı olmayan uça, daha doğrusu barut olmayan uca gelirse yanmayacak. Bunu bu şekilde söylemiş bize, kabul etmek zorundayız. Öptük, başımıza koyduk. Şimdi buna göre düşüneceğiz. Bunu yaktık. Yaktın beni. Burası gitti mi?
Gitti.
Buraya geldiğinde artık şu iki yanıcı uç olduğundan bu ikisi de ne yapacaktır?
Oradan da ateşi alacağız.
Alev alacaktır. Hop ve hop. Bunlar da yanacak mı?
Doğru.
Şimdi burada başka yanıcı uç var mı?
Yok.
O zaman bu kibrit söndü. Geldik buraya. Burada yanıcı uçlar var.
Hem de 4 tane var.
Dördü birden alev alacak. 1, 2, 3, 4. Doğru mu?
Doğru.
Hadi teker teker gidelim. Bu yanıcı uç yok.
Boşluk.
Bitti. Bu burada yanıcı uç var.
Var.
Yani bu yanıp geldiğinde bunu alevlendirecek. Bu da yanacak. Geldik buna. Bu
Burayı yakacak.
tekerleme gibi geliyor ya bazen, o yüzden çok tekrara bindiğinde zorlanıyorum.
<laughs>
Bu kibrit yandı.
Sağdaki de yandı.
Bunu da yaktı. Buraya gelecek. Burada zaten başka yanan bir şey yok.
Hı hı.
Bu zaten bitti. O zaman şu 3 kibrit olmadan sadece bu kibritler yanacak. Kaç tane kibrit var burada? 6, 9 tane. Kendisi de dahil 9 tane kibrit yanar. Aklına gelen başka bir mantık var mı? Eksik anladım.
Yok hocam, gayet güzeldi.
Çok güzel anlattım. Yani şeye gerek yok zaten.
Evet.
Tamam. Buyur.
Evet, farklı uzunluklarda tamam.
Bunu da sen çöz.
Renkli ABC telleri belirli yerlerinden kıvrılarak oluşturulan şekiller birim karelerden oluşan bir zemine aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. A telinin boyuna küçük a demiş, B telinin boyuna küçük b, C telinin boyuna küçük c. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi hocam zaten hani bunun pek de böyle bir farklı ya da özel bir mantığı yok.
Hı hı.
Dümdüz sayacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sayacağım. Bunu herkes yapar zaten ama sadece birazcık işleri hızlandırmak adına aklıma şöyle bir şey geliyor.
Hı.
Şimdi hocam yatayda zaten gittikleri hepsinde aynı. Ben dikeyleri sayarsam azıcık zamandan kazanmış olurum. Belki yapamadığım başka bir soruya zamanım kalır.
Bu ÖSYM'de ya da ALES'te gelen, yani ÖSYM'nin sınavlarından birisinde gelen bir soru tarzıydı. Aynen dediğin gibi yatayda alınan yol hepsi için aynı zaten. O zaman sadece dikeydekileri topla. Çünkü orada daha da uzundu bir de.
Hı hı. Hı hı.
Hesaplamak zor oluyordu. Sadece dikeydekileri hesaplayalım biz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim. En büyüğü C, sonra B, sonra A.
Hı hı.
Bu kadar. Eğer bu şekilde yaparsanız işinizi hızlandırırsınız. Çünkü yatayları saydığınızda zaten aynı gelecek. Hepsi yatayda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim yol almıştır. Yani bu aslında 8 artı 9. Bu da 7 artı 9. Bu da 6 artı 9. Ama 9'ları görmezden gelebiliyorum. C, B, A. Yani doğru cevap ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. <clears throat> Güzel bir soru. Emin soldaki hesap makinesinde 15 sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayıyı topluyor. Emin'in kardeşi Gönül ise rakamları bilmediği için abisinin bastığı tuşlara aynı konumdaki tuşlara aynı sırada sağdaki hesap makinesine basıyor. Emin'in elde ettiği sonuç 76 olduğuna göre Gönül'ün elde ettiği sonuç kaçtır? Şimdi Emin 15 ile neyi topluyordu?
Bilmiyorum.
Ama bulabilirim.
Aynen öyle. Sonuç 76'ymış çünkü.
Sonuç 76 ise 76'dan 15 çıkartalım 61. O zaman Emin 15 artı 61 yazıyor ve eşittir'e basıyor.
Hı hı.
Doğru mu? Gönül sağdaki hesap makinesini kullanacak. 15 demiştik. 1 burada, 5 burada. O zaman o da 15 yazacak gene.
Evet. Değişen bir şey olmadı.
Abisinin yazdığı tuşların aynı varına basıyor. 1'e bastı, 5'e bastı. Şimdi 61. Buna basacak ya. O zaman kardeşi 8'e basacak.
8'e bak.
Sonra 1'e geliyor. Buna basacak. O zaman kardeşi de 1'e basacak. Sonuç 15 artı 81. 96 B şıkkı. Zor bir soru mu?
Değil.
Ama çıkmış bir soru. Yani öğrenciler hep problemlerden kaçıyor vesaire diyoruz ya. Kaçmanızı gerektiren bir şey yok. Şunu okuyup da yazabilirseniz eğer çok rahat çözersiniz. Bir soru vardı. Rastgele bundan 20 yıl önce, ben yaşlıyım biraz daha. 5 eksi sallıyorum sayıları 2 eksi 3 gibi bir sayı. İşte öğrencilerin %75'i çözemedi gibi bir şey vardı. Hayır, öğrencilerin %75'i bence bu soruya bakmadı zaten. Matematikten korktukları için ya da 750 bin öğrenci çözemedi, öyle bir şey vardı.
Doğru.
Matematikten korktukları için direkt olarak es geçtiler. Şunu söylemek istiyorum. Bu tarz sorularda da aynısını yapıyorsunuz. Korkmayın. Vaktiniz var. Bakın. Eğer çözebileceğiniz soruları sonradan çözmeyip geçerseniz çok pişman olursunuz arkadaşlar. Evet. Güzel bir soru. Daire şeklinde aşağıdaki masanın çevresine dizilen 6 kişi birden 6'ya kadar numaralandırılmış. Bu kişiler 4 numaralı kişiden başlayarak aşağıdaki gibi bir oyun oynuyorlar. 4 numaralı kişi 1 diyerek saymaya başlıyor. Numara sırasına göre saat yönünde bir sonraki kişi 2, bir sonraki kişi 3 diyor. 3 diyen kişi masadan ayrılıyor. Bir sonraki kişi yine birden saymaya başlıyor ve 3 diyen kişi masadan ayrılıyor. Yani sürekli sayacaklar. Her 3 diyen kişi cumburlop.
Kaybetti.
Buna göre en son geriye kalan iki kişinin numaraları toplamı kaçtır?
1, 2, 3. Dıt. Gitti mi?
Elendi. Gitti.
1, 2, 3. Dıt. Ha, bir şeye dikkat edelim ama.
Elendi.
Saat yönünde diyor değil mi? Nerede? Saat yönünde bir sonraki kişi 2. Yani şu sırayla ilerlerseniz, saat böyle ilerlediği için buna dikkat edeceksiniz. 1, 2, dıt. Yine elendi.
Burası da elendi.
1, bunları bir daha saymıyorsunuz. 2, 3, dıt, elendi. Sona kalan 2 kişi diyordu. 2 ve 4 mü kaldı sona?
Aynen öyle.
Rakamları toplamı 6. Bakın her sene çıkan problemler içerisinde 2-3 tanesi böyle rahat çözeceğiniz problemler. Bunu aklınızdan çıkarmayın. 2025'te de çok güzel problemler geldi. Zorlayıcı problemler geldi. Ama bu şekilde tatlı problemler de vardı.
Evet. Aşağıdaki şekil eşit büyüklükte 16 tane kibrit çöpünün uç uca eklenmesiyle elde edilmiştir. Bu kibrit çöplerinden sadece 2 tanesi bir ucu etrafında 90 derece döndürülerek birbirine değmeyen iç içe geçmiş iki kare elde ediliyor. Buna göre döndürülen kibrit çöplerinin numaraları toplamı kaçtır?
Yani matematiksel işlem bile yok burada.
Evet.
Sadece burada düşünmemiz gereken iç içe iki tane kare. Nasıl yaparız?
Şimdi hocam benim aklıma önce dıştaki kareyi hayal ediyorum. Şimdi şurada 3 tane kibrit var. Şurada 3 tane kibrit. Şurada 2. Şurada 4. Şimdi 3 3 birbirini tamamladı ama şuradaki 4 ve 2 sıkıntı. Ben bu 16'yı eğer şöyle çevirip şuraya koyarsam o zaman büyük kareyi halletmiş olurum.
Doğru, şöyle.
Şimdi aynen öyle.
Şu gitti. İçerideki de zaten direkt ortaya çıktı gibi değil mi?
Evet, onu da
Burada da şunu şöyle yaparım. Özür diliyorum, bir tane kare elde ederim.
indirdik.
16 ve 4. Numaraları toplamı 20. Burada kaç tane kibrit var? 16 tane.
16. Hı hı.
2 tane kare oluşturacağız bu kibritlerden. Bir tanesinin 1 çarpı 1'lik bir kare oluşacağı kesin zaten içeriden gözüküyor.
Hı. Doğru.
4 tane kibrit gerekir. Geriye 12 kibrit mi kalıyor? 12 tane kibritle de 3 çarpı 3'lük bir kare oluşturmamız gerekiyor. Bunu da yakalayabilirsiniz ama yine benzeri sorulmuş bu soruda. Halil'in söylediği gibi direkt olarak baktığınızda da sonuca ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani işlem yok, bir şey yok. Tamamıyla sayısal mantık var arkadaşlar.
Evet.
İki defa çıkmış bir soru tarzı arkadaşlar.
<laughs> İçinde harf ya da rakam yazılı olan aşağıdaki şekiller veriliyor. Buna göre bu şekiller arasında aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha çok sayıda bulunmaktadır?
Hangisinin seçilme olasılığı daha fazladır şeklinde gelmişti bir sefer bu soru. Tabii öğrenciler olasılık diye korktular. Halbuki seçilme olasılığı bir üründen ne kadar çok varsa seçilme olasılığı o kadar fazladır. Yani bu matematik değil aslında, hepimizin bildiği bir şey. En fazla olanı tespit edecektiniz ama olasılık görülünce korktu öğrenciler. Şimdi burada içinde rakam olan bir üçgen var, daire olan bir harf, pardon, harf olan bir daire var, rakam olan bir kare var gibi ilerleyeceğiz.
Hı hı.
Harf yazılı daire. İçinde harf yazılı daire kaç tane var?
Bir tane A yazmış.
1. Rakam yazılı kare.
O da bir tane.
Şu. Rakam yazılı daire 0.
Hı hı.
Rakam yazılı üçgen 2 tane.
İki tane.
Bakın burada ve burada. Harf yazılı kare bir tane.
O da bir tane.
O zaman hangisinden daha çok bulunur? D şıkkı. Kısa bir bilgi vereceğim size. Bir sonraki sayfayı açayım. ÖSYM hemen hemen her sene sorularda şu mantığı kullanır. %5 çok kolay. %10 pardon %10 çok kolay. %20 kolay. %40 orta. %20 zor. %10 çok zor. Ya da diğer adıyla seçici diyebileceğimiz sorular. Yani biz bunlardan yapabiliriz. Bunları hayli hayli yaparız. %30 kadarını, 40 tane soru var diye düşünürseniz eğer matematik artı geometride 10 tane, 11 tane soru aslında genel olarak çözebileceğiniz sorular. Tabii orta seviyelere geldiğinde zorlanmaya başlayabilirsiniz matematik birikiminize göre. Fakat bu kolay sorular işte bu bahsettiğimiz sorular. Eğer bunları okumayıp geçerseniz yazık edersiniz. Ne diyelim?
Evet. 1'den 10'a kadar ardışık pozitif tam sayılar bir çember üzerine aşağıdaki gibi dizilmiştir. Çember üzerinde ard arda gelen en az 3 sayının toplamına sıra toplamı denir. Örneğin 2 artı 3 artı 4 eşittir 9 ve 9 artı 10 artı 1 artı 2 22 sayıları sıra toplamıdır. Burada şunu fark ettik. 10'dan da devam edebiliyormuş. 10 son değilmiş.
Hı.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi sıra toplamı olan bir sayı olamaz?
Burada da en az 3 tane diyor. 4 tane de olabiliyormuş. Öyle değil mi?
Evet, belki de 5 de olabilir.
Evet. Nasıl yaparız?
Yani hocam ben şıkları denerdim. Hani bunun tek tek burada bütün ihtimalleri yazmaktansa acaba 14'ü nasıl elde edebilirim diye başlardım.
Başla.
Şimdi 14'ü nasıl elde edebiliriz?
<laughs> Nasıl başladın? 14 elde etmek için bir kere küçük sayı varda olmamız lazım.
Evet.
Bunu düşünmeniz gerekiyor. Küçük sayı var. 1, 2, 3, 4 diye gidilmez. 2, 3, 4 mantıklı. 1, 2, 3, 4 10 olacak. 5, 15 olacak çünkü. Ancak 2, 3, 4, 5 dediğimizde 14'ü yakalayabiliyoruz.
14'ü yakaladık, evet.
Güzel. Başka?
Şimdi Bursa'ya bakalım.
Hı.
19. 2, 3, 4, 5'ten gitsem yine bu sırada 14'tü. Bunu eklediğim zaman 20'ye çıktı. Olmadı. Şunu almayayım desem yine olmadı. Şuradan bir şey düşünüyorum. 11, 13, 16, 20. Yine tutmadı. Şuradan 19 yakalayabilirim ama 2 sayı oldu.
Hı.
Olmadı. Bunu artık denemeye bırakacağım. C şıkkına geçeceğim.
Evet. 19'da bir aslında tam olarak dediği gibi farklı yöntemleri var, onu söyleyeyim. Fakat sınav esnasında aklınıza gelebilecek yöntem bu. Okuyup bakmak. Yani Türkiye 700.sü olmuş arkadaş da aynı şekilde düşünüyor. Birçok kişi ama bunun mutlaka bir mantık ya vardır elbette ki. Bir sürü mantık çıkartabilirsin. Bir sürü teori ortaya dökmeye çalışabilirsin ama ne gerek var? Sınavdasın, 2 dakika süren var. Yaptığın şey en kolayı, sayacağım değil mi? 19'da bir şüphelendim. 19'dan bir sonuca ulaşamadım. O zaman devam ediyorum. Kaç var sırada?
20.
26 mı? 26 şunların toplamı kaçtır? 18.
18. 8'i de alırsam 26.
8 daha 26 yakaladım. Hemen yakaladım.
Çok çabuk. Zaten 3 tane sayıya bakarım, 4 tane sayıya bakarım, 5 tane sayıya bakarım. 31. 8, 7, 15, 21. Şu alsa 30.
Tutmadı.
Biraz fazla geldi.
Şuradan başlasam 13. Sanki az önce olmuştu. 16, 20, 25, 31. Evet.
Burada oluyor.
10.
1'den 6'ya kadar olanların toplamının 21 olduğunu bilen hemen bunu yakalar.
Evet.
Ama bilmiyorsanız bile diyorum ya, problem değil. 35. 7'nin 5 katı.
35'i.
Bak 35.
Aa, evet, 5 katı güzel bir ipucuydu.
7'nin 5 katı ya. 7'nin sağından 2 tane, solundan 2 tane alırsanız ortalaması 7 olan 5 sayı vursanız bulursunuz. 7, 6, 5, 8, 9. 35. Aslında hepsini matematiksel bilgilerimizle çözüyoruz. Anlatabildim mi arkadaşlar demek istediğimi? Mesela 18 deseydi işim gene kolaydı.
3'e bölerdim.
18 3'e bölünen bir sayı. 3'ün tam orada 18'i 3'e böl 6 var. 6, 5, 7. Alırsam aritmetik ortalama olarak gene bunlar çıkacaktır. Ama dediğim gibi sayması en garanti yöntem. Gidip de size çok bilinmeyen teoremleri ispat etmenizi istemeyecek. Bu sınavdaki en güzel sorulardan bir tanesi. Geçmiş yıllarda çıkmış en güzel sorulardan bir tanesi. Tam anlamıyla deneme yanılma ama kafanızı kullanarak deneme yanılmayı biraz daha kolaylaştırıyoruz. 12'den 20'ye kadar olan sayıları yazacağız. 12 en küçük, 20 en büyük. Kalemin ucuyla gösterdiği sayı diğerlerinden daha küçük olacak. Yani şu iki sayıya baktığımızda uç taraftaki sayı bu sayıdan daha ne?
Hı hı.
Küçük. Kolaylık olsun diye şöyle yapalım mı? Küçüktür işareti koyalım.
Çok mantıklı.
Doğru yapıyorum değil mi?
Şu ana kadar hepsi doğru hocam.
Peki. İlk yakalayacağım nokta, benim ilk yakaladığım nokta buradaki en büyük sayı. Bak F bundan büyük, bundan büyük, bundan büyük. Bu da diğerlerinden büyük zaten gidiyor. O zaman en büyük sayı buradaki ne olmalı? F olmalı.
F. Çünkü F hiçbir şeyden küçük değil, evet.
20. Hiçbir sayıdan küçük değil. En küçük sayıya bakalım. E mi acaba? Bu da gelmiş, bu da gelmiş. Ama hayır. E şundan küçük.
E yukarı çıkmış. Evet.
Bu daha küçük. Bu daha küçük. Bu da küçük. Tamam. En küçük sayı da bu. Bak yakaladım.
Aynen.
Anladınız mı demek istediğimi? En büyük sayı F. Çünkü hepsinden büyük. En küçük sayı K. Nasıl yakaladım? Bakın küçüktür işaretlerinin gösterdiği en son H vardı. H da bundan daha büyük. Büyüktür olarak düşünün bunu. Bunlardan da büyük. O zaman en küçüğü K. Şimdi aradaki değerlere bak. Küçük, küçük, küçük. Bu böyle gidiyor zaten.
Hı hı.
20'den başlamış 19, 18, 17, 16, 15 bu şekilde gidecek. Ama arada bir tane değer var. Bu değer şundan da büyük. Şuna 13 desem olur mu?
Mantıklı. Evet, mantıklı mı?
Çünkü en küçükten bir sonraki sayı bu.
Evet. Doğru. Doğru.
Anladınız mı? Bakın en küçükten bir sonraki sayı mecburen 13'ü buraya diyemezsin. 13'ten daha küçük bir sayı yok buraya yazabileceğin ya da buraya. Şimdi burası 13 ise.
Hocam bu arada çok güzel gidiyoruz ama zaten aslında bulmuşuz. F ve K'yı sormuş bizden.
Hadi ya. Tamam ama ben hepsini çözmek istiyorum.
Çok basit oldu böyle, evet.
Doğru, FVK. Buna hiç dikkat etmedim şu anda. 32. Bunu bulduk. Harika. Ama şunu söylemek istiyorum. 13'ü yakaladım ya. Bu sayılardan biri 14 olmak zorunda.
Hı hı.
Anlatabildim mi buradaki? Bu sayılardan biri 14 olmazsa şayet 13'ten bir büyük sayıyı başka yerleştirebileceğimiz yer olmaz. Şuraya 14 diyelim. Şurası da 20, 19, 18, 17, 16, 15 diye yerleştirelim. Bunlar çünkü peş peşe geliyor. Bak küçük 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 küçük.
Hı hı.
Doğru oldu mu? Bütün şartları sağlıyor mu?
Sağladı.
Sağlıyor. 15'i buraya, 14'ü buraya da koyabilirdik. Bir şey değişmezdi gene.
Evet, bir şey değişmez. Evet.
Aynı şey sağlanabilirdi. Evet. Çözmüşüm zaten. Niye uğraşıyorum ki?
Güzel bir soruydu.
Güzel bir soru daha.
Evet. Aşağıdaki şekilde iskeledeki babalara doğrusal halatlarla bağlanan ABCD kayıkları görülmektedir. Bir kayığın halatının bir iskele babasından çözülüp bir başka iskele babasına bağlanmasına bir işlem denilmektedir. Bir iskele babasından bağı çözülen bir kayık boş bir iskele babasına bağlanmadan başka bir kayığın galiba bağlanamadı diyor.
Pardon. <laughs> Özür diliyorum.
Bağı çözülemiyor. Her bir iskele babasına aynı anda sadece bir kayığın halatı bağlanabilir. ABCD kayıklarının sırasıyla 1, 2, 3, 4 numaralı iskele babalarına bağlanmaları isteniyor. Buna göre en az kaç şekilde bunu yapabilirim? En az kaç işlemde?
Çözüp bir başka yere bağlayacağız. Buna bir işlem diyoruz. A, B, C, D sırasını elde edeceğiz. İlk önce D'yi buradan kurtarmak zorundayım ki A buraya gelsin.
Hı hı.
D'yi buradan çözersem başka bir yere bağlamak zorunda değil miyim?
Zorundayım.
D'yi çözdüm. Şuraya bağladım. Bir işlem. Sonra A'yı buradan çözdüm ve buraya aldım. A geldi yerine. Bir işlem daha. Şu anda D burada. A'yı kurtardığımız için saymıyorum. B ile C buralarda. D burada. Ama B ile C'nin yeri de yanlış.
Evet.
B ile C'yi yer değiştirmem lazım. Fakat yer değiştir gibi bir işlem yapamıyorum. Mecburen C'yi sökeceğim. 5'e bağlayacağım. Ya da başka bir yere. Bir işlem.
Aslında A ve D'de yaptığımız gibi yine aynı.
Evet. B'yi artık buraya alabilir miyim?
Alabilirim.
Bir işlem. C'yi artık buraya alabilir miyim? Bir işlem. Ve son olarak D'yi artık buraya alabilir miyim?
Evet.
Bir işlem. En az 6 işlem yapmak zorundayım arkadaşlar. Unutmayın. B ile C'yi çözüp yer değiştirirsek hocam demeyin sakın. ÖSYM demiş ki bunu çözdüğün gibi bir başka yere bağlamak zorundasın. Ben buna bir işlem diyorum. Yoksa pratik olan elbette ki bu ikisini hemen yer değiştirmek ama bu işleme izin vermiyor. Dolayısıyla sonuç en az 6 işlem olacaktır diyoruz ve bu soru tarzlarında sayısal mantık problemlerini ya da rutin olmayan problemleri de bitirmiş durumdayız arkadaşlar.
Ödevinizi yapın. Yarın burada bunlarla ilgili bol miktarda soru var. Bunları çözün lütfen. Bunlar daha çok kolay ve orta seviyede soru vardır. Sayısal mantıktan tamam daha önce çözdüğümüz denklem problemlerindeki gibi zor olanlar var ama onlar da işlem gerektirir. Bunlar da işlem gerektirmediği için sayısal mantık diyoruz. İşlem gerektirmeyen sorular çok fazla o kadar zor olmaz. Bunu da ekleyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.